Dilara Gönder, bunları biliyor musunuz? Çocukluğundan beri sunucu olmak istiyormuşsun.
Evet.
Evet. Maymun iştahlı olduğunu söyledik zaten. Evet, bu kadar. <laughs> Şimdi, ablan anaokuluna giderken bir gün eve ağlayarak gelmiş ablan. Ve annene demiş ki bir erkek çocuğu bebeğini elinden almış, onu şikayet etmiş. Bu olaydan 2,5 yıl sonra sen anaokuluna başlamışsın ve okulun ilk günü elinde bebek olan bir erkek çocuğunu görüp yanına gidip onu dövüp bebeği almışsın. Bu sizin ailede bir deve kini gibi bir şey mi var?
Doğru.
Yani bu böyle unutmuyor mu aile? Ha?
Yok yani çocukluğumda çok böyle ablama düşkündüm ya, hala çok düşkünümdür ama hep onu böyle korumak benim görevimmiş gibi geliyor.
Ama bu ne? 2,5 sene bu gelincik gibi takip edilir mi bu ya?
İçime oturmuş demek ki.
Arkadaş, değil mi?
Ya ablamın üzüntüsü içime oturmuş, ben de intikamımı almışım demek ki yani.
Ama o çocuk ne düşünüyor, niye dövdü beni falan diye düşünmez mi yani?
<laughs> Sorma.
Köpek istemişsin, kuş almışlar.
Düşünmüştür.
Kuşu köpek gibi eğitmeye çalışıp kuşun psikolojisini bozmuşsun. Kuşa maviş getir oğlum terliklerimi diyormuş. <laughs> Gibi herhalde öyle olsa gerek. Devam ediyorum. Bunlar da bitmemiş. Civciv alıp köpek gezdirir gibi sokakta gezdirmişsin. Civcivi tuvaletini yapması için dışarı çıkartmışsın. Senin bu hayvan, kanatlı hayvanların psikolojisiyle ilgili
Evde hayvan istemiyordu annem çok fazla. O yüzden ben de getirebileceklerimle idare ediyordum.
her çocuk civciv beslemiştir.
Evet.
Çünkü eve ilk,
Evet.
Evet, hepimiz.
değil mi? Vardır.
Tabii canım.
Gökhan.
Abi bizde kardeşimiz civcivleri işte beslerdi.
Kasayla getirirdi babam bize.
Orada oturuyor bu arada. El kaldırır mısın kardeşim? O da civcivler ve kuşlar.
Kardeşim mi bu?
Hala iki tane muhabbet kuşu var. Yalnız küçücük kafesleri var. Hayvanlar böyle sırt sırta duruyor. Bu arada geçen programda biliyorsun kuşla beni korkutan hani böyle bir muhabbetimiz vardı benim kuşlardan fobimle ilgili bir pozisyon.
Ha evet, doğru.
O arkadaş işte o beni korkutan arkadaş o.
Evet, kardeşin.
Bunu sana yapacaktım biliyorsun değil mi?
Ama kardeşinin alçak gönüllülüğüne bak yani. Bak adamın kardeşi gelmiş, şurada bana özel bir yer verin, abim geldi, abim Gökhan Tepe demiyor da bak gelmiş herkesin içine oraya oturmuş. Sesini de çıkartmıyor. Aferin lan sana civciv tutan. Helal olsun. Vallahi aferin. Bak abin geldi, baş köşeye yayıldı. Evet, devam ediyorum. Evinde mutlaka ışıklar açık uyumuşsun.
Bir ışık mutlaka açık oluyor, evet.
Korkuyor musun? Ondan mı?
Evet.
Korkudan.
Hı
Kara kalem portre yapıyormuşsun.
hı. Evet.
Önceden çok konuşurmuşsun ama mesleğinden dolayı dinlemeyi öğrenmişsin.
Evet.
Ne güzel bir şey.
Hı.
Budapeşte'de bungee jumping yapmışsın.
Evet.
Çok kötü bir araba kazası yapıp ölümden dönmüşsün.
Yani ölümden dönmedim ama evet bir kaza yaptım.
Nereden döndün? Yani bir yerden dönmüşsün artık.
Refüj atladım. Yani diğer karşı tarafa uçtum.
Güçtün. Evet, Allah bağışlamış. Evde hazırlanırken mutlaka dans edermişsin. Fotoğraf çektirmeyi hiç sevmediğin için 15 yıldır fotoğraf çektirmemişsin.
Yani yoktur çok fazla fotoğrafım.
Ha?
Sevmiyorum. Fotoğraf sevmiyorum, evet.
Sevmiyorsun. Evet, biraz önce arkadaş diyor ki yalan, biraz önce benle çektirdi fotoğraf diyor bu da.
Ya
Sabahları kahvaltı yapmak yerine kazandibi yermişsin.
Eskiden çok evet, yani sabah kalkıp hemen bilgisayar oyununa otururdum. Ve bilgisayar oyununa otururken de yanında mutlaka bir kazandibi, bir tatlı olurdu.
Evet. Peki. Hiç takı takma merakın olmadığı için kulağındaki küpeler 10 senedir kulağındaymış ve hiç değiştirmemişsin.
Hı hı. Yani bu küpeleri evet değiştirmiyorum. Anlamı da var, o yüzden değiştirmiyorum.
10 sene ama pas yapar kızım onlar orada.
<laughs> Hayır. Yok, yapmıyor, yok.
Ha? Evet peki. Küpe kulağa kaynamış, et olmuş iyice ikisi bu.
Çok kötü.
<laughs> İnce ince. Kızım küpen nerede? Burada anne, görünmüyor musun? Bir hayranın sana çiçek göndermiş kanala. Ellerin çiçekten mor boya olmuş. Hastalandığını zannetmişsin. Ölüyorum, kendimi kötü hissediyorum. Bana bir şey oldu diye hastaneye gitmişsin. Doktor ellerini silmiş geçmiş.
Yani
Artık bunu yapmayın yani. Bunu yapmayın. Kazık kadar kız oldunuz artık.
hayır.
Bunları yapmayın yani.
<laughs> Öyle olmadı. Yani hemen çok kısa söyleyeyim.
Evet.
Makyaj odasında oturuyorduk ve birden ellerim morarmaya başladı ciddi anlamda. Ben de yukarı çıktım. Kendimi çok kötü hissediyorum. Rıdvan Hoca ile Ercan Taner vardı o sırada. Hemen beni aldılar, hastaneye götürdüler ve dörtleri yaktık. Öyle bir gidiyoruz ki benim ellerim titremeye ve benim tansiyonum da gitmeye başladı. <laughs> Sonra beni sedyeye yatırdılar.
Panik atak falan bir şey var mı?
Tabii direkt panik atak geçiriyorum aslında o sırada.
Var mı sende?
Doktor geldi, ayakkabılarımı, Rıdvan Hoca ayakkabımı çıkarıyor, bakıyor parmağıma. Ve birdenbire hoca şey dedi. Öbür eli de morarmaya başladı dedi, üstü başladı dedi. Ve ciddi anlamda üstü başladı.
Allah, onlar daha panik.
Sonra başhekim geldi, hemen bakayım dedi. Alkol getir dedi birisi, alkol getirir misin dedi. Pamuğa alkolü sürdü ve ben çıktığını gördüm artık utancımdan böyle yerin dibine girdim. Hani Rıdvan Hoca bana böyle baktı, güldü, Ercan abi baktı ve bu arada şirketten haber müdürümüz Haluk Yürekli geliyor, hastaneye insanlar geliyor elimdeki boya için.
Peki bir şey söyleyeceğim. Anlamıyor musun? Onun boya olduğunu göremiyor musun onun yani?
Ya ama hayır, bu kimyasal, şimdi tepkime doktor anlattı, bazı boyalarda oluyormuş. Mesela bir yerine bulaşıyor ve bütün elini yavaş yavaş sarmaya başlıyor.
Lan boyanın korkunçluğuna bak.
<laughs> Korku filmi gibiydi.
Eline boya değiyor, yayılıyor boya. Dur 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 dur. Boyayla konuşuyorsun çünkü canlı bir şey demek ki sana geldiğine göre yukarı doğru geliyor.
Ama o ben hala anlamış değilim o olayı yani.
Ha?
Hani ben çok da onu öyle düşünmüyorum. Hala değişik bir şeyler var işin içinde diyorum.
Morarmışsın diyeceksin ona öyle.
<laughs>
Peki.
Oh de.